Tümörleri. 4-14 yaş arasında birinci ölüm kazadır, ikinci ölüm malign neoplazidir. Benign tümörler kanserlerden daha sıktır. Heterotopi yani koristom ne demek? Sağlam doku ama farklı yer. Hamartom ise bozuk doku ama doğru yerde. Benign tümörler en sık hemanjiyomlar, bebeklikte en sıktır. Lenfanjiyomlar ve sakrokoksigal teratomlardır. Kapiller veya kavernöz hemanjiyom olabilir. Kapiller hemanjiyomlar erişkine göre hücreden daha zengindir. Çocuklarda hemanjiyomların çoğu özellikle yüz ve saçlı deride yerleşim gösterir. Kırmızı mavi renkli kitleler, Porto şarabı lekesi. Hemanjiyom, Porto şarabı lekesi. Hemanjiyomlar kendiliğinden gerileyebilir. Yüzeyel hemanjiyomların çoğu sadece kozmetik açıdan önemlidir. Nadiren bunlar Von der Hippel-Lindau ve Sturge-Weber sendromu gibi iç organlarda da bulguları olan kalıtsal hastalıklarla ilişkilidir. Lenfanjiyomlar kistik higroma, hemanjiyomların lenfatik karşılığını temsil eder. Mikroskobik olarak endotel hücreleriyle döşeli çevresinde lenfoid hücre kümeleri içeren kistik ve kavernöz boşluklardır. Turner sendromu baş boyun bölgesi progresif olup büyüyebilir. İnfantta aksiller kitle vardır. Teratomlar çocukluk çağının en sık görülen germ hücreli tümörleridir. Teratomlar en az %40'ını oluşturur. En sık sakrokoksigal bölgededir. Sonra gonad, retroperiton, mediasten, beyin ve pinealdedir. Daha çok kızlardadır. Sakrokoksigal bölgenin %10'u konjenital anomali hastalardır. Primitif bağırsak arka kısmı hindgut, kloakal bölge, meningosel, spina bifida. <clears throat> Bu tümörlerin yaklaşık %75'i histolojik olarak matürdür ve benign bir gidiş sergiler. %75'i matür, %12'si malign ve ölümcül, %12'si ise immatürdür. <clears throat> Bunların malignite potansiyeli içerdikleri immatür dokuların miktarına bağlıdır.